Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber devam ediyoruz işte korkunç bebek oyununa. Kaçıncı bölüm onu unuttum. Kaçıncı? Beşinci mi altıncı mı öyle bir bölüm. En son bu robot elimizdeydi. Bunu ne yapacağımızı öğrendim bu arada. Bunu buraya takacakmışız. Yerleştir diyor. Yerleştirelim. Ve bu kapı açılacak. Niye açılmadı? Kapanıyor. Tak. Niye açılmadı bu kapı? Kapı niye açılmadı? Alo, açıl lan. Bunun açılması lazım. Çekiçle vurayım mı? Robot onar tak. Robot. Ya niye olmuyor kardeşim? Alo ya öf. Uğraşamayacağım ha. Bir tornavida versene bana. Tornavida var mı? Varsa bir tornavida rica edeceğim. Şimdi sana lazım mı? Bu robot bunu istemiyor da şunları sökeceğim. Ya ne yapacağız aga? Bu ne ya? Bıktım ya. Tornavidayı al. Gel lan buraya. Bunu istiyor musun? Bak yeter ha. Bir bok iste artık ya. Yeter ya. Bıktım usandım ha. Bunun bir amacı var mı? Ya niye açılmıyor bu kapı arkadaşlar? Ben onu anlayamadım. Bak kapanıyor. Açılıyor. Ama niye devamı gelmiyor? Yorumlarda bu arada bir kardeşimiz şey yazmıştı. Rakam falan yazmıştı. Değişik bir rakam, 42 mi 17 mi öyle bir şeydi. Bakayım, bilmiyorum, bir şeyler yazmış o arkadaş. Böyle şeyler var işte. Böyle ıvır zıvır işte ya öyle. Bu niye açılmıyor? Aha aç diyor, açalım. Burayı ilk defa görmedik de. Daha önceden girmiştik. Evet. Daha önceden girmiştik buraya. Kilitli, kilitli, kilitli. Evet, burada böyle şeyler var. Mum ışıkları falan böyle dilceye falan yazıyor. Gereksiz bir dünya şey işte. Ben bu delikten girmek istiyorum ama giremiyorum. Başarısız. Neyse. Orası niye olmadı ya? Dur bakayım şuradan bir gideyim. Buradan kayalıklar var. Buralar kapanmış. Neden kapandılar? Dur bakayım şuradan bir gideyim. Belki bir şey buluruz.
Ananı satayım, burası çok karanlık la. Gerçek hayatta ben buradan asla gidemem. Mesela ben burayı açabiliyor muyum? Açamıyorum. Çok saçma. Lay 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 lay. Aa bak, benim mesela bu odaya giriş yapmam lazım. Ama ve lakin yapamıyorum. Neden acaba? Sorusuna nasıl cevap verebilirim? Buraya da giremiyoruz. Ve buradan sonra bitiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim bu odaya girmek için. Üst kata acilen çıkmam lazım benim. Çabuk ya. Evet. Tamam, çıktık. Gel bakayım şunu tekrardan bir besleyeyim. Maksat eğlencelik olsun. Bana çevir. Sussun şimdi ağzı. Neyse yukarı çıkalım. Ben buradan bir çekiç alacağım. Çekiç var mıydı? Kaldı mı? Kalmış, tamam alalım. Şimdi bu aşağı ineceğim. Çekici bir acil şey yapmam lazım. Şuradan gidecektik. Evet inelim. Bakayım o şeyin oraya vuracağım arkadaşlar. Bakayım orayı kırabilirsek. İlla ki kırabiliriz ya. Bakayım burayı kırabilir miyiz? Burayı kırmak bizim için önemli değil. Burayı zaten girdik buraya. Bura nere ama? Lan? Bu ne? Göremiyorum. Evet buraya girmek lazım. Gidiyor. Elimde çekiç mi var? Ya benim buraya girmem. Robotu onar, onar diyor. Ya robotu nasıl onaracağım işte de. Üf! Ağlamak istiyorum ya. Yüksek müsaadenizle ağlayabilir miyim? Hiçbir şey anlamadım ya. Bir bölüm izlemiştim. Onda anladığım kadarıyla bu robot böyle bunu buraya takıyoruz ya. Robotu onar diyor. O yüzden bizim burayı açmamız lazım. Ve bunu buraya takmamız lazım. Ne oluyor amına? Taktım ya. Böyle oluyor işte. Ne alayım? Yeni bir pil almaya gideyim. Belki pile ihtiyacı vardır. Robotu onar diyor çünkü. Ben yanlış yere girdim. Bura mıydı? Yok, bura değil. En son en ilerideki odaymış ya. Kafamı sıçayım. Arkadaşlar bu arada 46 abone olduk. 4 kişi sonra şey olacağız. Neydi onun adı? 50 abone ve vlog gelecektir bilginize. Çok söylüyorum bunu nedense. Bunu istemiyor zıkkım herif. Bir bak istediğini görmedim ki. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe.
Ya bu ne anasını? Buranın da anasının ağzını ettik ha. Laboratuvar mıdır nedir? Gel la buraya. Pisivenk. Bunu istiyor mu? Ha, bunun zaten pili var. Bu ne anasını satayım. Gel lan şunu kıracağım. Lan çekiç gel buraya. Çekiçle de bir şeye vuramıyorum ki. Ne için verilmiş o zaman bu bana? 6 dakika boşa gitti ya. Hiçbir şey yapamadım. Burada bir şey var mıdır ya? Yok gözüküyor. Hepiniz görüyorsunuz zaten. Çekmeceyi aç. Bir tek onu açabiliyoruz. Çocuk gene burada salmadı bir bizi. Ya bir sürü şey var. Çocuk da bize şey diyor. Bir tane yorumlarda bir çocuk demiştim yani. Çocuk bana diyor 45-17 mi öyle bir şey demişti. Ne alaka amına koyayım. Bunu niye açamıyorum ya? Neyse arkadaşlar ben bir YouTube'dan falan araştırayım geliyorum. Evet arkadaşlar geldim araştırdım falan filan. Şimdi bunun şeyi lazımmış. Bir saniye bekleyin. Gel buraya. Bu sefer de olmazsa gel buraya. Ya mürekkep istemem, bir bok isteme. Sana bir şey iste daha. Pil al. Kırık pil. Tornavida. Pil al. Pil al. Ne istiyorsun? Robotu onar diyor. <laughs> Sinir etti beni ya. Takıl bakayım şuraya. Böyle bir şey yapacak mıyız bakalım. Ana bak şurada gösteriliyor. Yükleniyor diyor. Tamam. Tamam. Bunu geçen bölüm yapmıştık zaten. Ya yanlış yaptık dur. Bunu geçen bölüm yapmadık mı arkadaşlar? Yaptık. Ay pardon çok özür dilerim. Özür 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 sakin ol. Ya dur ya hemen. Ya dikkatimi dağıtma. Etme. Ya çok basıyorum bekle. Tamam. Ya bak robotu bozacağım. Çok korkuyorum bu yüzden. Ya bak robot. Böyle etme. Ya 2'de 2 yapmıştık.
Ya bak çok sakin. Ay bekle. Robot bozulmayacaksın. Korkma aslanım. Ben varım. Babam var burada. Ananı satayım. Galiba bozulacaksın. Ya bak tamam tekliyoruz hacı. Bak tekledim. Ben de. Aslında çaktırmayın, bilmiyordum yani. Tamam robotu onar tak. Ne takayım? Merhaba. Gel ben de sana sarılayım. Mürekkebi bitmiş, gene mürekkep istiyor. Biz bunu geçen bölüm yapmıştık ya. Yapmamış mıydık? Yapmıştık diye hatırlıyorum. Ama nedense oyun kaydetmedi. Ananı avradını, ne oluyor? Yıkılıyor her taraf. Oyunu kaydetmedi. Bir şey olmuş. Al. Başka ne istiyorsun? Ay ben de sana kalp yapayım. Hemen yapıyorum şu an. Siz görmüyorsunuz ama yapıyorum şu an. Tamam, Neft için mürekkep bul. Bulduk zaten. Ne oluyor amına? Yeni bir güçlendirici ekleyeceğiz de ne yapalım? Ha, bunu buraya takacağız şimdi. Ve açıldı. Oh be. 10 dakikanın sonucunda açtık. Ve arkadaşlar bunu gel buraya. Gel buraya çabuk. Ha, kapanıyor. Allah kahretsin. Ya. Oo, burada bir oda var. Bunu da açalım. Bura neresi? Böyle bir yer. Ha, bunu aldık şimdi. Ne yapacağız? Lan yere niye bıraktım ben bunu? Buradan niye geçemiyorum? Ha. Gücü yerleştir. Buraya da robot lazım. Robotu alıyorum işte. Kapı kapanıyor. Ne yapacağım? Bak. Bak kapı kapanıyor. Bekle. Odaları araştıralım daha çok. Bakayım ne bulabileceğiz. Bura böyle. Burayı açalım. Burada doktor topla falan. Tornavida. Böyle. Bu ne? Aa, bebek. Bebeğin minyatürlüğünü buldum. Burası kilitli. Burayı açalım. Bu ne? Kapı tutacağı. Bunu mesela buraya mı sokacağız? Buraya mı? Buraya. Mesela burayı kapattım ya. Buraya böyle açalım. Ha, bunu böyle tutacağız. Robotu da böyle alacağız. Ha tamam. Tamam şimdi parçalar yerine oturdu. Ve çektiğimiz an bunun götüne yapıştı. Oh be, rahatladım mı ayol? Tamam. Artık robot kendi kendine. Aha gitti. Ya ama ya. Şaka yaptım, nereye gittiğini biliyorum. Ananı avradını satayım. Ne oluyor amına ya, deprem oluyor. Bakın burada. Bodrum'dan ayrıl. Net asansörü tamir etmesine yardım et. Ne istiyorsun? Çabuk söyle.
Bodrum'dan ayrıl. Bodrum. Ana Bodrum gitmiş. Bura nere? Bodrum gitmiş arkadaşlar. Deprem oldu ya. Siktirdim Bodrum'u. Ne istiyorsun? Tornavida, çekiç, mekiç. Ne istersen veririm sana. Yağ ister misin? Bunu istemiyor. Çekiç vereyim sana. Dur bekle. Çekiç. Çok lazım olur her inşaatta. Net bunu da istemiyor. Şundan verebilirim sana. Bunu istiyor musun? Düğmeye bas. Bundan da istemiyor. Hiçbir şey istemiyor ya. Şöyle. Bundan da istiyor olabilirsin. Bunu da istemiyor. Ha, şunu istiyormuş lan, İngiliz anahtarı. Ben kör müyüm amına? Yoksa şimdi mi gösterdi? Tamam. 13 dakika oldu bu arada. Birazdan bitireceğim. Bu asansör bölümünü yapalım. Yeni bölümünü bundan sonra çekeceğim. Evet. Tamam, başka ne istiyorsun? Yağ istiyor. Ha, yağ şurada vardı. Ha, şu. Yağdan bol şey yok yani, al yağını. Kendisi için birazcık içiyor. Sonra atıyor onu pezevenk. Geğirdi sonra. Daha ne istiyorsun? İstediğin her şeyi verebilirim sana. Çekiç istiyor. Tamam aslanım. Sen yeter ki bana şu asansörü tamir ettin canım benim. Evet, her şeyi tabak tanak her şeyi döktü arkadaşlar. <clears throat> Ay belim kambur olacak ya. İşte ve asansör geldi. Düğmeye bas. Hoş gelsin. Hoş geldin yeni asansör. Yukarı çık. Ne oluyor lan? Ananı avradını. Aha bebek orada. Bebek yürüyordu, gördüm onu. Iy, seni görmek dahi bile istemiyorum ayol. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 46 aboneyiz. 50 abone olursak vlog gelecek işte, anladınız. Laboratuvar. Meraklı gözlerde, uzak gizli bir bahçede, bilgiler tarafından korunan Kardosa'da bir sığınak. Ya neyse arkadaşlar, bu kadar işte. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.